Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Türkiye'deki ezan uygulamasına dair e, oldukça spesifik ve eleştirel bir bakış açısını ele alacağız. Elimizdeki kaynak Hoparlör ve Ezan, Diyanet'in Kıraat Algısı başlıklı bir şey, e, şiirden alıntılar içeriyor. Amacımız da bu metnin hoparlörle ezan okunmasına karşı öne sürdüğü temel argümanları, özellikle de şu kıraat kavramı ve teknoloji kullanımı etrafındaki iddiaları biraz açmak.
Evet, e, bu kaynak gerçekten de hani bayağı güçlü bir eleştiri metni. Geleneksel kıraat anlayışını, yani Kur'an'ın veya ezanın usulüne uygun okunması meselesini ele alıp bunu hoparlörden çıkan o mekanik sesle karşılaştırıyor. Ve yazarın kendi yorumuyla bu durumun dini geçerliliğini yani ciddi şekilde sorguluyor diyebiliriz.
Şiir zaten hemen daha ilk mısralarda eleştirel tonunu koyuyor ortaya. Hoparlör sesini doğrudan zangırtılar olarak tanımlamış ve bunu gerçek kıraat ile kıyaslıyor. Metin, Diyanet'in okuyanın aynısıymış şeklinde özetlenen görüşüne de yani açıkça meydan okuyor.
Hı hı. Bu tam da meselenin teolojik düğüm noktasına işaret ediyor aslında. Geçerli bir kıraat nedir? Şiir diyor ki, kıraat sadece ses çıkarmak değildir. Okuyanda belli vasıfların olması lazım. Yani okuyanın akil, natık, akıl sahibi ve düzgün konuşan olması ve aynı zamanda kastü fehim, yani bilinçli bir niyet ve anlayış taşıması gerektiğinde ısrar ediyor. Yani olay sadece okumak değil, anlıyor musunuz? Belli insani niteliklerle yapılan bilinçli bir eylem.
Anlıyorum. Ve bunu alıp hoparlörle karşılaştırıyor, değil mi? Onun metal çene gibi e, cansız bir nesne, alet camit olarak görüyor. Yani şiirin temel sorusu şu galiba: hayatı ve niyeti olmayan bir makine, metnin tanımladığı o anlamda, gerçekten kıraat yapabilir mi?
Kesinlikle tam olarak bu. Metin, hoparlörden çıkan sesi ki bunu münakis ses yani yansıyan ses, aks yani yankı, hatta tayf yani hayalet gibi terimlerle ifade ediyor. Bunu kıraat olarak kabul etmeyi net bir dille reddediyor. Sesi oldukça küçümseyerek hani düpedüz teneke olarak etiketliyor. Yazarın bakış açısıyla bu mekanik ses o gerekli olan insani özden, şeyden, niyetten yoksun.
Burada gerçekten çok sert ifadeler var yalnız. Göz külleme diyor mesela. Yani aldatmaca, göz boyama, hatta daha da ileri gidip bu mekanik sese karşı dini bir yükümlülük olan o dinleme ve susma gerekliliğinin metindeki ifadeyle istima ve insatın bile Belki de geçerli olmayabileceğini ima ediyor. Bu bayağı e, radikal bir yorum aslında.
Daha da ileri gidiyor evet. Metin hoparlör sesini bir çalgı cinsine, yani bir müzik aletine benzeterek onu dini okuyuş kategorisinin tamamen dışına itiyor adeta. İlhad cahilane, yani cahilce bir dinsizlik veya sapkınlık gibi ağır teolojik terimler kullanmaktan da çekinmiyor ve bu uygulamayı destekleyenleri cühal, yani cahiller güruhu olarak tanımlıyor. Hatta Diyanete yönelik inanılmaz sert bir ifadeyle e, dinin putlu kellesine şeklinde bir atıf içeriyor. Burada şunu kuvvetle belirtmemiz lazım ama biz sadece bu kaynak metnin içindeki görüşleri aktarıyoruz. Bunlar yazarın kendi son derece güçlü ve eleştirel ifadeleri, bizim onayladığımız anlamına gelmiyor kesinlikle.
Tabii tabii bu önemli bir ayrım. Metin bir de kısaca tarihi bir gönderme yapıyor. yüz bir yıl boyunca ezan bile yasaklandı gibi bir ifade geçiyor. Bu alıntıda bağlantı tam olarak kurulmamış ama belki de mevcut durumu geçmişteki kısıtlamalarla bir tutuyor gibi bir ima mı var acaba?
Evet, yani yazar sanki teknolojinin bu şekilde kullanımını geçmişteki o yasaklamalar gibi ezanın sahih, yani geçerli icrasına yönelik bir başka müdahale olarak çerçeveliyor gibi duruyor. Kendi perspektifinden tabii.
Peki, özetleyecek olursak bu metin son derece tutkulu ve sert bir dille hoparlörlerle okunan ezanın geleneksel ve geçerli kabul edilen kıraatten kökten farklı olduğunu savunuyor. Temel dayanağı da kıraatin insan niyeti, anlayışı ve usulüne uygun telaffuz gibi vazgeçilmez unsurlar gerektirdiği ve bir makinenin bunları hani yerine getiremeyeceği iddiası. Yani aslında şu soruyu sorduruyor. Aracı değiştirmek mesajın özünü de değiştirir mi acaba?
Aynen öyle, tam da bu. Ortaya konan temel gerilim işte bu, kökleşmiş gelenek, modern teknoloji ve yazarın yorumladığı şekliyle dini uygulamanın o katı gereklilikleri arasında. Kaynak, Diyanet'in konuya yaklaşımına dair kendi eleştirel bakış açısını ifade etmek için duyduğunuz gibi çok çarpıcı, hatta bayağı sert bir dil kullanıyor.
Bu metin çevrenizdeki seslere, özellikle de belki ezana kulak verirken size kesinlikle üzerinde düşünecek farklı bir boyut sunuyor diyebiliriz.
Evet ve bu metinden hareketle akılda kalması gereken belki de son bir nokta şu olabilir. Bir mesajın, özellikle de kutsal kabul edilen bir mesajın iletildiği araç, yani o vasıta mesajın özünü veya insanlar tarafından nasıl algılandığını ne ölçüde etkiler? Bu önemli bir soru. Şiir, daha derinlemesine okumalar için Elmalı tefsirine, yani yirminci yüzyıl başının önemli alimlerinden Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an yorumuna atıfta bulunuyor. Bu da bize aslında bu tartışmanın çok daha derin tarihi ve teolojik kökleri olduğunu hatırlatıyor bir yandan.